Tuba Şatana kitaplığından bugün Selim İleri'nin Evimizin Tek İstakozu kitabından kitaba adını veren hikayeden bir parça okuyacağım. Evimizin tek istakozu. Zavallı istakozu nereden alıp eve getirmiştik? Onu öyle canlı canlı nasıl, neyle taşıyarak getirmiştik hiç hatırlamıyorum. Ama istakoz almak öyle Cihangir'den yola çıkışımız, o macera aklımda. Aklımdan kolay kolay çıkacağı da yok. İstakoz İstanbul'un 50'li 50'li sonlu yıllarında pek öyle büsbütün zengin sofrasının simgesi değildi. Boğaziçi'nde, hatta Kadıköy'ün denizlerinde istakoz hala boldu. Bunu annemin hikayelerinden de hatırlıyorum. Dedemle sahilde istakoz yediklerini falan hep anlatır. İstakozu pişirmeye geliyorlar şimdi. İstakozun canlı canlı haşlanması gerektiğini kimden öğrenmiştik çıkaramıyorum. Sirkesi sakın fazla kaçmayacak. Soğan çentiklenecek mi? Bütün mü atılacak? Kerevizin yaprağı, sapı mı kendisi mi? Tencerede su kaynıyor, sebzeler konuyor, istakozun kaynar suyu atılma dakikası bekleniyor. Şimdi tamam derken koridorda takır tukur bir ses. İstakozumuz leğenden çıkmış, yan piri yan piri yürüyerek mutfağa doğru geliyor. Evimizin tek istakozu kederli bir törenle hazırlanacaktı. Kemikleri kırılacak, lopetleri ayrılacak, bacakları ayrıca saklanacak ve istakoz kayık tabakta boy gösterecekti. Zeytinyağı limonla mı terbiye edilmişti, mayonez mi koyulmuştu, turşulu pancarlı mıydı, salata yapraklarına mı oturtulmuştu, ne söylesem yalan olur. Ama annemin bir sözü kalmış bende. Kötü kalpli zenginler. Bunu niye söylüyordu? Dediğim gibi istakoz orta halli sofralarda da görünürdü. Bendeki ilk baskısı Nisan 2000'de dizi editörü çoğunuzun tanıdığı zaten Ferda Erdinç ve yayın yönetmeni de Raşit Çavaş'mış. Müthiş bir kitap. Kütüphanenizde yoksa bence kesin katın derim. Diğer kitaba görüşmek üzere.